Bodrum'da kedi ve köpeklerin zehirlenerek öldürülmesine hayvanseverler ve mahalle sakinleri sert tepki gösterdi. Dün akşam saatlerinde Akyarlar Mahallesi Karaincir mevkiinde kedi ve köpekler zehirli yiyecekle zehirlendi. Olayda biri sahipli dört köpekle üç kedi yaşamını yitirdi. Biri ağır, dört köpeğin tedavisinin devam ettiği bildirildi. Bodrum Kent Konseyi Hayvanların Yaşam Hakkını Koruma Çalışma Grubu üyeleriyle mahalle sakinleri olaya sert tepki gösterdi. Ellerinde pankartlarla bölgeye gelen vatandaşlar olayın failinin bulunup cezalandırılması talebiyle imza topladı. Basın açıklamasını Avukat Arzu Ayyıldız okudu. Ayyıldız şu ifadelere yer verdi.
yirmi dört Şubat iki bin yirmi dört Cumartesi akşamı Karaincir sahilinde kimseye zararı olmayan, mahalleli ve esnaf tarafından sevilen, bakımları yapılan kedi ve köpekler bir cani tarafından sinsice etrafa zehirli yiyecek konularak öldürüldü. Bugün sosyal medyada çocuk, yetişkin, kedi, köpek her türlü canlıyla sahilde, denizde e, mutlu, keyifli videoları yayınlanan masum canlarımız dün gece burada can çekişerek öldüler. Hayvanları araçlarıyla ezip arkasına bakmadan hızla uzaklaşanlar, eline tüfek alıp gözünü kırpmadan hayvanlara kurşun yağdıranlar, küvek, kürekle ayaklarıyla kafalarını ezenler, onları açlıklarından vurup etrafa zehirli yiyecek koyan caniler aramızda dolaşıyorlar. Bodrum hayvanseverin çok olduğu bir ilçe doğru. Belediye S T K'larla işbirliği içinde çalışan ve hukuku, kanunu uygulayan, hayvandan yana tavır koymaktan çekinmeyen bir sistemle çalışıyor. Bu da doğru. Bunlar Türkiye'de Bodrum ile ilgili doğru bilinen gerçekler fakat bir de yanlış bilinen gerçekler var. Bodrum'da yaşam hakkına saygı duymayan, bencil, merhametsiz, hadsiz ve gözünü kırpmadan can alanların sayısı da maalesef çok fazla. Biz hemen her gün, her sokakta bir kedinin, bir köpeğin yaşam hakkını savunmak için çok mücadeleler vermek zorunda kalıyoruz. Ve her geçen gün daha çok zorlanıyoruz. Hayvana şiddet uygularken görüntüleri kameralara yansıyan caniler, suçunu itiraf eden katiller, somut delillerle tespit edilen suçlular ellerini kollarını sallaya sallaya arsız ve yüzsüzce aramızda gezmeye devam ediyor. Kanunun kendisine hayvanların yaşam haklarını koruması için yetki verdiği kurum ve kuruluşlar görevlerini yerine getirmiyor. Mevcut kanun maddeleri dahi doğru uygulanmıyor. Bu da katillere cesaret veriyor. Yaklaşık bir sene önce Cumhurbaşkanı'nın yapmış olduğu vahim açıklamadan sonra Tarafımızca yapılan basın açıklamasında bu açıklamanın katliamlara yol açabileceği ve derhal düzeltilmesi gerektiğini söylemiştik. Ve ne yazık ki görüyoruz ki birçok il ve ilçede belediye eliyle ve sokaklarda bireysel olarak bu katliamlar başladı ve her geçen gün endişe verici yeni vakalar yaşanıyor. Yeri gelmişken şunu da söylemek gerekir ki İlçe Orman ve Tarım Müdürlüğü birçok vakada olduğu gibi maalesef bu vakada da olay yerinde değildi. Suçunu itiraf eden katillerle ilgili dahi savcılığa suç duyurusunda bulunmayan İlçe Orman ve Tarım Müdürlüklerinden ya bu yetki alınsın ya da yetkilerini tam ve eksiksiz yerine getirmeleri için uyarılsınlar. Karaincir sahilinde özgürce koşup oynayan, tüm canlıların dostu olmuş kedi ve köpeklerimizi son yolculuklarını uğurlamak zorunda kaldık. Ve çok üzgünüz. Katillerinin bulunması için geniş çaplı bir araştırma başlatıldı. Suçluların yargılanarak en üst sınırdan ceza almaları için süreci yakından takip edeceğiz. Katillerle birlikte yaşamak istemiyoruz ve bunun için asla geri adım atmadan ne zaman nerede olmamız gerekirse orada olacağız. Mücadelemize yılmadan devam edeceğiz. Yaşam hakkına saygı duyan herkesi beraber mücadele etmeye davet ediyoruz. Başımız sağ olsun.